Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, tarihi gelişme sonrası sıcak gelişme yaşandı. Erdoğan'dan son dakika operasyon mesajı geldi. Kıymetli izleyenler, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, tarihi Irak ziyaretinin ardından terör örgütüne yönelik yapılması planlanan kapsamlı operasyona ilişkin, biz terörü öyle ya da böyle yok edeceğiz, biz bu konuda kararlıyız açıklamasında bulundu. Kıymetli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, on iki yıl sonra Bağdat'a gerçekleştirdiği tarihi ziyaretin ardından yurda dönüşte uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Terör örgütü P K K'ya yönelik geniş kapsamlı operasyona ilişkin Erdoğan, P K K, P Y D, Y P G terör örgütü Irak'ın da istikrarına, kalkınmasına, huzuruna bir tehdittir. Bu tehdidin ortadan kaldırılması Irak'ın da çıkarınadır. Ben inanıyorum ki bu gerçeği görüyorlar ve artık bu pürüzün yok edilmesi için irade ortaya koyacaklardır. Irak'ın kalkınma vizyonunun uluslararası yatırımların güvenliği için bu terör çukurlarının dümdüz edilmesi ve Irak için öngörülebilir yarınların inşa edilmesi şarttır. Biz terörü öyle ya da böyle yok edeceğiz. Biz bu konuda kararlıyız. Terörle ve terör örgütleriyle birlikte yol yürüyenlere, terör örgütlerini maşa olarak kullananlara meydanı asla bırakmayacağız dedi. Başkan Erdoğan, vefat haberini derin bir teessürle öğrendiğim son devrin manevi liderlerinden Hasan Kılıç Hoca Efendi'ye Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Merhum Hasan Efendi ile kısa bir süre önce yüz yüze görüşmüş, kendisinin hayır duasını almıştık. Rabbim ruhunu şad, mekanını cennet eylesin diyorum. Kıymetli hocamızın ailesine, yakınlarına, talebelerine ve tüm İsmail Ağa camiasına başsağlığı diliyorum ifadelerini kullandı.